Bu videoyu EYMEN ve FURKAN için çekiyorum. Allah Allah, uçacağım. Ah. Yorgunum. Biz kendimize hedef seçtik. Ben 10.500 kupa olmam lazım. Eymen'in de 10.000 kupa olması lazım. O yüzden Brawl Stars'ta artık her gün böyle 500-400 kupa kasmamız lazım. Oh. Oh. Ha, Furkan'ın da 3000 kupa olması lazım. Böyle bir anlaşma. 2 dakika videoyu durdurdum. FURKAN e-postasını göndermiş. <laughs> Az önce at kafası video çekiyor canlı yayında diye <laughs> aramıştım, at kafası video çekiyor canlı yayında diye söylediler. Vallahi benim hiç öyle bir çabam yok. Çünkü at kafasının beni yok arkadaşlık isteğimi yok yapmaz. Yapmaz vallahi. Benim hiç öyle bir inancım yok. Hiç böyle bir YouTuber'a attım da o beni kabul etti. Yok. Ben o soyun safına bir kere atmıştım. O rozetini de giydim. Hala kabul etmedi. Hala da duruyor vallahi. Kabul etmedi hala. O yüzden benim hiç öyle bir çabam yok. Bu video kısa olacak çünkü video uzun yükleniyor. O yüzden bye. Bu videoyu izliyorsa hemen FURKAN yorumlara ikisi de izliyorum yaz. İyi adımı bilmem, pislik edersiniz seni bilmem, Allah'ı geçerim açarım. Bilmem bir çıkarım.